Hayat kalitesini ciddi ölçüde düşürüyor. Türkiye'de 12 milyon kişiyi etkiliyor. Migrenden bahsediyoruz ve bu rahatsızlık bu mevsimde artışa geçiyor. Peki mevsimsel migren ataklarından korunmak için ne yapmalı?
Var mı efendim migreniniz?
Var ama şu anda birkaç aydır hiç ağrımıyor.
Hele bu dönemler çok çok fazla yaşıyorum.
Zonklayıcı bir ağrı günlerce sürebiliyor. Sonbaharda artışa geçiyor ve kadınlarda daha çok görülüyor. Her migren hastasının farklı tetikleyicileri oluyor.
Ne yaptığınızda ağrıyor?
Daha çok kafam bir parça ıslak olduğunda dışarı çıktığımda ağrı yapıyor.
Neler sizin migreninizi arttırıyor biliyor musunuz? Tespit edebildiniz mi?
Ya bilim stres çoğunlukla yapıyor. Havalar tabii ki.
Milyonlarca kişi bu hastalıktan muzdarip. Hastalığın adı migren. Ne zaman geleceğini bilemiyorsunuz. Ne kadar süreceği ise hiç belli değil. Ve üstelik de o kadar çok nedeni var ki işte onlardan birkaçı.
Türkiye'de yaklaşık 12 milyon migren hastası var. Çok sık bir hastalık migren. Ortalama her 4-5 kadından biri migrenli.
Migren en çok sonbaharı seviyor. Hele bir de hava rüzgarlıysa atak hemen kendini gösteriyor.
Lodos taşıdığı bir takım partiküller nedeniyle migreni tetiklediği düşünülüyor. O nedenle lodoslu havada çıkmamak ya da çıkarsak maske kullanmak ya da işte atkı vesaire kullanmanın faydası var.
Uçak yolculuğu migreni tetikliyor. Migreni olanların asla aç kalmaması gerekiyor.
Aç kaldığınız anda başınız zonklamaya başlar. Dolayısıyla düzenli beslenmek, öğün atlamamak çok önemli.
Ancak bu gıdalardan uzak durun.
Mayalı gıdalar, eski kaşar gibi bazı peynir çeşitleri, bazı hastalarda turunçgiller tetikleyici olabiliyor.
Çikolata ve kahve kimine migren atağı yapıyor, kiminin ağrısını azaltıyor.
Kahve içtiğinizde migren ağrınız mı azalıyor?
Evet. Çay, kahve bence daha iyi geldiğini düşünüyorum benim için.
Kafein, günde bir kahve içiyorsanız onu içmediğiniz zaman da migren atağınız olabilir. Ama kafeini sık, günlük miktarının fazla olması uzun vadede sıklaştıran bir şeydir migren ataklarını.
Stres, yorgunluk ve uyku düzensizliği de migrene davetiye çıkartıyor. Uzmanlar migren hastalarına tetikleyicilerle ilgili bir günlük tutmalarını öneriyor ve eğer atak sayısı ayda 4'ün üzerindeyse uzman yardımı şart.